Selamun Aleyküm arkadaşlar. ESMA'ÜL Hüsna'ya El Hasip ismiyle devam ediyoruz. El Hasip, herkesin hayatı boyunca yapıp ettiği her şeyin hesabını bütün detaylarıyla bilen. El Hasip, Allah'ın her şeyin hesabını eksiksiz olarak bilen, her fiilin ve amelin karşılığını adaletle veren yüce ismidir. O insanın dünyada ve ahirette yaptığı her işin, her davranışın, her sözü ve her hareketin hesap sorucusudur. Herhangi bir şeyin eksiksiz kaydını tutar ve her şeyin hesabını görür. Günlük zikir sayısı seksen. Ya Hasip ismini her gün zikredenin duaları kabul olur. Başkaları tarafından sevilir ve sayılır. Düşman şerrinden korunur. Kötülüklerden muhafaza olur. Rızkı çoğalır, hayatında bereket artar. Kişi alnı açık, temiz bir şekilde yaşar. Her türlü kötü düşünceden ve niyetten uzak kalır. Peki bu ismi hayatımıza nasıl entegre ederiz? Ya Hasip ismini zikretmek hem dünyada hem de ahirette Allah'ın adaletine ve hesabına güvenmek demektir. Zikir kişinin kendisini her an denetlemesi ve doğru yolda olmasına yardımcı olur. İnsanların yaptığı her işin, her hareketin hesabının Allah'a ait olduğunun farkına vararak yaşamayı sağlar. Bu ismi zikretmek düşmanlardan ve kötülüklerden korunmanın yanı sıra rızkın artmasına ve bereketin çoğalmasına vesile olur. Bu isimle ilgili özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hasip, her şeyin hesabını eksiksiz bilensin. Senin hesabın her şeyden daha doğru ve adaletlidir. Senin huzurunda alnı açık ve gönlü huzurlu olmak istiyorum. Kötülüklerden ve zalimlerden korunmamı sağla. Dualarımı kabul et, her türlü hayır ve bereketi bana ver. Rızkımı artır, bana temiz bir yaşam nasip et. Ya Hasip, benim ve tüm sevdiklerimin her işini doğru yolda yapmaya yönlendir. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu zikri Ya Hasip, Ya Hasip, Ya Hasip şeklinde seksen kez zikredebilirsiniz günlük. Düzenli olarak yapmak kişiye alnı açık bir hayat ve düşmanlardan korunma sağlar. Evet, El Celil ismi. El Celil ismi cehalet ve ululuk sahibi demektir. Allah'ın en yüce, en ulvi, en saygın ismi olup celalet ve ululuk sahibi olan anlamına gelir. O her şeyden üstün, kudretli ve yüce olan tüm varlıkların üzerinde olan yüceliğin kaynağıdır. Her şey onun kudretine ve yüceliğine boyun eğer. Allah'ın kudreti her şeyin üstündedir. Günde zikir sayısı beş bin üç yüz yirmi dokuzdur. Ya Celil ismini zikreden kişiler insanlar arasında sevgi, saygı ve hürmet görür. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. beş bin üç yüz yirmi dokuzu Bir haftaya da yayabilirsiniz. Zorlama yok kesinlikle. Ağır gelebiliyor bazen insanlara zikir sayısı yüksek olduğu zaman. Yani günde ya ebced sayısı beş bin üç yüz yirmi dokuz bu ismin. Onu söyleyeyim. Ee, Ya Celil ismini zikreden kişiler insanlar arasında sevgi, saygı ve hürmet görür. Heybetli ve güçlü bir aura yaratır. Kimse ona kötü gözle bakamaz. Düşmanları görünce korkuya kapılır, zayıf ve etkisiz hale gelir. Zalimleri ve zorbalıkları dize getirir. Bu ismi zikreden kişiler zalimlerin şerrinden korunur. Mükemmel. Tehlikeli yerden emin olur, kötü durumlarda düşmeden korunur. Ahlakı düzelir, ruhsal ve manevi bir güç kazanır. Zalimler ve kötü insanlar bu kişiden uzak durur. Hayatımıza nasıl entegre edelim Ya Celil ismini? Ee, Ya Celil isminin zikri kişinin kendisini güçlü ve güvenli hissetmesine yardımcı oluyor. Bunu anlamış olduk. Zalimlere karşı bir korunma sağlıyor, onları etkisiz hale getiriyor. Zorluklar ve tehlikeli durumlarla karşılaşıldığında kişiyi güven içinde tutuyor. Düzenli olarak bu ismi zikretmek insanlara saygı görmeyi, huzuru ve güçlülüğü beraberinde getiriyor. Özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Celil, her şeyin kudretine hükmeden, en yüce ve ulu olan sensin. Beni zalimlerin şerrinden koru. Her türlü kötülükten ve haksızlıktan beni emin kıl. Gücünü üzerime lütfet. Düşmanlarım seni gördüklerinde korkuya kapılsın. Bana üstünlük, kudret ve saygınlık ver. Ahlakımı güzelleştir ya Celil, her türlü hayır ve huzuru bana nasip et. Her adımımda senin yüceliğini hissedeyim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu ismi isterseniz günde, isterseniz haftaya yayarak, yani nasıl okuyabiliyorsanız beş bin üç yüz yirmi dokuz adet çekilmesi tavsiye edilmiş. Manevi güç kazanıyorsunuz, zalimlere karşı korunuyorsunuz. Ee, El Kerim, lütfü ve keremi çok geniş, çok bol olan demek. El Kerim ismi Allah'ın sonsuz lütfuyla her türlü iyiliği, güzelliği ve fazileti bolca veren, geniş kucaklayan anlamına geliyor. O kullarına ihsanlarını esirgemez, her türlü ihtiyacı giderir ve bol bol nimet verir. Onun keremi kullarına merhametle doludur. Günlük zikir sayısı, ebced sayısı iki yüz yetmiş. Ya Kerim ismini zikreden rızkı kolayca ve bereketli bir şekilde elde eder. Hayatına hayır kapıları açılır, zorluklar yerine kolaylığa bırakır. Fakirlik, yokluk, darlık çekmez. Allah'ın lütfu her zaman üzerindedir. Dünya ve ahirette izzetli, şerefli ve saygın bir insan olur.
Her kazancın bereketli olur, kayıplarını telafi eder ve kazancını artırır. İhtiyaçları kolayca karşılanır, manevi huzur içinde olur. Hayatımıza bu ismi nasıl entegre edelim? Ya Kerim isminin zikri maddi ve manevi anlamda bolluk ve bereket sağlar. Bu ismi zikretmek kişinin rızkını artırır ve kolaylıkla karşılaşmasına sebep olur. Düzenli zikir halinde kişinin dünyada rahat ve huzurlu bir yaşam sürmesine yardımcı olur. Ee, kişinin kalbi şükür, minnettarlık duygusuyla dolar, taşar, lütuflar içinde olmanın huzurunu hisseder. Bu yüzden günlük e, bu e, huzuru, güven duygusunu, lütufları, mucizeleri hissetmek istiyorsak Ya Kerim ismini günlük e, hayatımıza dahil edelim diyorum ben. Özel duamızı da verelim. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kerim, lütfun ve keremin sonsuzdur. Rızkımı genişlet, geçimimi kolaylaştır. Hayır kapılarını bana aç, dünya ve ahirette şeref ve izzetle yaşat. Fakirlikten, yokluktan ve darlıktan çekmekten beni koru. Her kazancımı bereketlendir, her adımı kolaylaştır. Ya Kerim, senin bolluğunda huzuru ve refahı bulmamı nasip eyle. Ebced sayısı iki yüz yetmiş demiştik. Bu zikri düzenli olarak e, çekin bence. Çok kıymetli bir isim. Hepsi kıymetli ama bolluğu, bereketi artırmak istiyorsanız, rızkınızı artırmak istiyorsanız hayatınıza dahil edin, e, tavsiyemdir. Er-Rakip, bütün varlığı gözeten, bütün işlere mukabele eden anlamına geliyor. Er-Rakip, Allah'ın her şeyi gözeten, dikkatlice izleyen ve her şeyin üzerinde murakabe yapan ismi olup, onun hiçbir şeyi gözden kaçırmayan, her an her şeyin kontrolünde ve denetiminde olduğunu işaret eder. Allah'ın bu sıfatı kullarının her hareketini, her halini en ince ayrıntısına kadar görüp onları koruyarak yönlendirir. Günlük zikir sayısı üç yüz on iki. E, faydaları: Ya Rakip ismini zikreden kişi Allah'ın korunmasına girer. Her türlü bela ve musibetten korunur. Kaybolan veya kayıp olan bir şeyi bulunur. Zor durumları kolaylaşır. Sabah namazının ardından altı yüz on iki defa Ya Rakip ismini zikreden kişi Allah'ın himayesinde olur. Çok güzel. Düzenli olarak kırk gün oruç tutup her gün dört bin dört yüz kırk defa Ya Rakip ismini okuyan bazı sırları keşfeder ve manevi olgunluğa ulaşır. Arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Ben bunu yaptım. kırk gün oruç tutarak dört bin dört yüz kırk defa günlük bunu okudum. Ee, çok ağır geliyor. Gerçekten çok ağır geliyor. Artık yoruluyorsunuz. Enerjiniz tükeniyor. Yani herkes bence yap-, yapmaması gereken bir şey. Yani cesaretiniz varsa yapın diyorum.
Kalp gözünüz açılıyor. Manevi hassasiyetler artıyor. Kuşların konuşmalarını bile anlayacak dereceye ve derinliğe geliyorsunuz gerçekten. Ee, ömrüm hayatım boyunca bir defa yaptım. Yapar mıyım? Yaparım. Tekrarlayabilirim. Zaten kalp gözüm için başka çalışmalarımla devam ediyorum. Ya Rakip isminin zikri kişiyi her tür tehlikeden, zarardan ve şerden koruyor dedik. Bu ismi zikri Allah'ın sürekli gözetim altında olmayı sağladığı için sürekli zikredin, güvende hissedin yani. Kalp gözünüzü açmak isteyen arkadaşlarımız da Ya Rakip ismini bolca zikredebilir. Özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rakip, her şeyin gözeteni, her işin denetleyeni, senin himayene sığınıyorum. Beni ve sevdiklerimi her türlü beladan, musibetten koru. Kaybolan her şeyin bulunmasını sağla. Kalp gözüme açıklık ver, her adımı senin e, koruman altında güvenle atmamı nasip et. Ya Rakip, bana her anında rehberlik et. Gözetimimde olmanın huzurunu yaşat. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Zikir sayısı üç yüz on iki demiştik. Ee, sabah namazının ardından da altı yüz on iki defa zikretmek Allah'ın himayesi altında e, oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi El-Mucib ismine geçelim. El-Mucib kendisine dua edenlerin isteklerini veren. Ne kadar güzel değil mi? Ya vereceğim diyor yani. Dua edin, isteğinizi vereceğim diyor. El-Mucib Allah'ın dua, dua edenlerin isteklerine karşılık veren, dileklerini kabul eden yüce ismi olup kendisine dua edenlere icabet eder. İsmin güzelliğine bakar mısınız? Allah her türlü ihtiyaca ve dileğe cevap verir. Rahmetini ve lütfunu esirgemez. Bu ismin zikriyle duası kabul olur. Dilekleriniz yerine gelir ve hayatınızda her türlü eksiklik tamamlanır. Muhteşem. Günlük zikir sayısı üç bin yirmi beş. Faydaları: Ya Mucib ismini zikreden kişinin duası kabul olur ve Allah'a yöneldiğinde isteklerine icabet edilir. İnsan arasında sevilir, saygı görülür. Düzenli zikretmek kişi için manevi huzur ve güvenlik getirir. Zikir rızkı artırır ve kalbi arındırır. Kişi Allah'ın lütfuyla zor durumda olan işleri kolaylaşır ve başarıya ulaşır. Meşru dualar Ya Mucib ismini zikreden kişi için hızlıca kabul olur. Meşru ne? İyi niyetli, güzel dualar yani. Bir arkadaşımız için, bir dostumuz, bir ailemiz için, kendimiz için istediğimiz rahmani dualar e, hızlıca kabul olur.
Ee, Ya Mucib ismini zikretmek her türlü dilek ve isteğinizi yerine getirmesini sağlar. Zor durumda olduğunuzda, özellikle bir ihtiyacınız olduğunda bu ismi zikretmek ruhsal huzur ve güven getirir. Sürekli olarak Ya Mucib zikri yapmak Allah'ın rahmetine yakınlık kazandırır ve dualarınızın kabul olmasına vesile olur. Özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mucib, duasını kabul eden, her türlü ihtiyacı karşılayan sensin. Bana hayırlı, güzel ve doğru olanı nasip et. İsteklerimi en güzel şekilde yerine getir. Kalbimi huzurla doldur, zorluklardan beni koru, isteklerime kavuşmama vesile ol. Ya Mucib, her türlü dileğimi kabul et. Rızkımı bereketlendir ve ruhumu aydınlat. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Günlük zikir sayısını üç bin yirmi beş demiştik. Bu zikri düzenli olarak yapmak duanızın kabul olduğuna garanti. El-Vasi'u. El-Vasi ismine geçelim. Ee, El-Vasi ilmi, rahmeti, kudreti, af ve mağfireti geniş müsaadekar demekmiş. El-Vasi Allah'ın ilmi, rahmet, kudreti, af ve marifeti en geniş olan ismi olup onun sonsuz lütuf ve yardımının kaynağıdır. Allah her şeyi kapsayan genişliğiyle her türlü ihtiyaç ve sıkıntıyı giderir. Kullarına sonsuz bir rahmetle yaklaşır. Bu isim zorlukları kolaylaştıran, yaşamda genişlik ve bereket sağlayan bir isimdir. Günlük zikir sayısı yüz otuz yedi. Günlük zikir sayısı yüz otuz yedi. Ya Vasi ismini zikreden kişi hırs ve sıkıntıdan kurtulur. Yaşamındaki daralmalar açılır. Ahlakı güzelleşir, iç huzuru artar, dışarıya karşı daha olgun bir kişilik sergiler. Zor işleri kolaylaşır, ömrü uzar, hayatı daha kolay ve verimli geçer. Kin ve haset çeken kişiler için ruhsal bir iyileşme sağlar, ruh zorlukların üstesinden gelmeyi kolaylaştırır. Ya Vasi ismini zikretmek kişinin hayatındaki daralmaları açıyormuş. Zorluklarla karşılaştığında bu ismi zikredince de o zorluk rahatlayıp geniş bir perspektiften bakmanızı sağlıyormuş. Yani kolaylıklar sağlıyormuş. Ee, rızık, ömür, huzur, bereket getiriyormuş. Çok güzel. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Vasi, rahmetinle her şeyi kuşatan, lütfunla her türlü sıkıntıyı gideren sensin. Beni her türlü daralmadan, hırs ve sıkıntılardan kurtar. Rızkımı bereketlendir, ömrümü uzun ve sağlıklı kıl. Zor işlerde kolaylıkla ver, kin ve hasetten arındır. Kalbimi huzura kavuştur. Her adımımda senin rahmetini hissettiren bir yaşam nasip et. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Zikir sayısı, günlük zikir sayısı yüz otuz yedi demiştik.
Ee, El-Hakim. El-Hakim ismi bütün emirleri ve bütün işleri hikmetli olan anlamına geliyor. Allah'ın hikmeti sonsuz ve her şeyin en doğru şekilde gerçekleşmesini sağlayan yüce ismi olup onun her işinde ve her kararında mükemmel bir hikmet ve derin bir anlam vardır. O her şeyin en doğru ve en uygun şekilde olmasını sağlamakla birlikte her olayda gizli hikmetleri barındırır. Yani diyoruz ya, her şeyde bir hayır vardır falan. Yani bu olayın hikmeti nedir? Bu olayın hani bana anlatmak istediği nedir diyoruz ya. Yani bu ismin tecellisi de her olayda gizli bir hikmeti barındırdığını anlatmakmış. Bu isim insanlara doğru yolu gösterir, hikmetli düşünmeyi ve yaşamayı öğretir. Günlük zikir sayısı altı bin seksen dört. Bazı isimler çok fazla zikir ebced sayısı içeriyor ama olsun, kolay oluyor ya. Niyetlendiğin zaman o ismin tecellisini üzerinde hissetmek istiyorsan on binde çeksen, elli binde çeksen zor gelmiyor. İsteyerek ve o ilime kalbini açarak yapıyorsun çünkü. Ee, Ya Hakim ismini zikreden kişi ilim ve hikmet sahibi olur, derin anlayış ve akıl yürütme yeteneği kazanır. Cuma günleri altı bin seksen dört defa zikreden hayatlarını doğru kararlar verir. Her konuda hikmetli ve bakış açısı geliştirilebilir. Zikretmek kişiyi sabırlı, derinlemesine düşünen ve olayların iç yüzünü görebilen biri yapar. Ee, Ya Hakim ismini düzenli olarak zikretmek insanlara hikmetli düşünmeyi öğretiyormuş. Özellikle zorluklara karşı doğru yolu bulmada da yardımcı oluyormuş. İlim ve hikmetle dolu bir yaşam sürebilmek için bu ismi sıkça zikredelim arkadaşlar. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hakim, her işinde hikmet olan, her şeyin en doğru yolunu bilen sensin. Beni hikmetli bir şekilde yönlendir. Doğru kararlar vermemde yardımcı ol. İlim ve bilgelik nasip et. Her olayda senin hikmetini görebilmemi sağla. Ya Hakim, her adımımda hikmetini hissettir ve beni en doğru yola ilet. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Günlük zikir sayısı ne dedik? altı bin seksen dört. Okuyamıyorsanız yayabilirsiniz bir hafta on güne. El Vedüd, kullarını çok seven, sevilmeye gerçekten layık olan anlamına geliyor. El Vedüd, Allah'ın kullarını sonsuz bir sevgiyle seven, ona layık olanların kalplerine derin bir sevgi sahip olan anlamına gelir. Allah her şeyi sever ve her zaman kullarına karşı merhametli, şefkatli ve sevgi doludur.
Onun sevgisi her şeyi kapsayan ve sınırsızdır. Ya Vedüd ismi sevginin en yüce halini temsil eder. Günlük zikir sayısı dört yüzdür. Ya Vedüd ismini zikreden kişi tüm insanlar tarafından sevilir, saygı görür ve hürmetle karşılanır. Zikire devam eden kişi başkalarına tesir eder ve çevresindekileri etkisi altına alır, onları yönlendirir. Kalbi nurlanır, ruhsal huzura kavuşur ve içsel barışı bulur. Herkesin gönlünde özel bir yer edinir, insanlara karşı içten ve sevgi besler. Ee, düzenli olarak zikreden kişi borçlarından ve maddi sıkıntılarından kurtulur. Günlük zikir sayısı iki yüz yetmiş demiştik. Ee, günlük bu sayıda zikreden kişi fakirlikten kurtuluyor, rızkı açılıyor. Ya Vedüd isminin zikri insanın çevresiyle daha derin sevgi dolu ilişkiler kurmasına yardımcı olur. Sevgi ve saygı kazanmak için bu ismi zikretmek başkalarına karşı nazik, sabırlı ve merhametli olmayı sağlar. Düzenli olarak bu ismi zikretmek kalpte huzur ve güven duygusu oluşturur, kişiyi içsel bir mutluluğa götürür. Özel duamızı paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Vedüd, kalpleri en güzel şekilde yumuşatan, sevginle her şeyi sarhoş eden sensin. Beni tüm insanlara sevdikçe sevdir. Saygı ve hürmet görmeyi nasip et. Kalbimi nurlandır, içimi huzurla doldur. Ya Vedüd, fakirlikten ve borçlardan kurtulmamı sağla. Bana geniş rızıklar ver. Kalbimde sevginin en güzel halini hissettirecek bir hayat nasip et. Günlük zikir sayısı dört yüz demiştik. Ya Vedüd, Ya Vedüd, Ya Vedüd diyerek günde dört yüz tane çekmek hiç de zor olmasa gerek. Evet, El Mecid ismine geldik. El Mecid, şanı büyük ve yüksek olan. El Mecid, şanı büyük, yüce ve yüksek olan anlamına geliyormuş. Allah her türlü kusurdan uzak, şan ve şeref bakımından en yüce. Her şeyin üstünde bir kudrete sahip olandır. Onun şanı, yüceliği, büyüklüğü her şeyin önündedir ve o her zaman şeref ve izzet kaynağında bulundurur. Günlük zikir sayısı üç bin iki yüz kırk dokuz arkadaşlar. Ya Mecid ismini sürekli zikreden kişinin şeytan e, ona yaklaşamaz ve vesvese veremez. İnanılmaz bir isim yani. İnsanlar arasında izzetli saygı ve sevgisini artırıyor. Çevresine de, de takdir görmesini sağlıyor. İsmin güzelliğine bakar mısınız? Fakirlikten kurtuluyor, rızkı açılıyor. Alan her türlü esması, her türlü ismi kesinlikle rızık genişliği veriyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hangi ismi zikrederseniz zikredin, hayatınıza bir bolluk geliyor.
Maddi anlamda büyük bereketler elde ediyor. Gerçekten. Arap aylarının ortasında oruç tutarak Ya Mecid ismini zikreden kişi maddi ve manevi hastalıklardan şifa buluyor. Sedef hastalığından kurtuluyor, bedensel rahatsızlıklar için bir şifa kaynağı oluyor. Zikir devamlılığında ise kişi ruhsal ve fiziksel hastalıklardan arınıp sağlığı güçleniyor. Ya Mecid isminin zikri kişinin hayatına izzet ve şeref katmaya sağlar. Zikrini düzenli yapan kişi hem fiziksel hem de ruhsal sağlığını iyileştiriyor. Ayrıca maddi sıkıntılardan da kurtuluyor. Daha çok rızık, bereket kazanmak için bu ismi zikretmek oldukça faydalı arkadaşlar. Özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mecid, şanı yüce ve yüceliği her şeyin önünde olan sensin. Şeytanın şerrinden ve vesvesesinden beni koru. İnsanlar arasında saygı, sevgi ve izzetimi artır. Rızkımı genişlet, fakirlikten kurtulmamı sağla. Her türlü hastalıktan, özellikle sedef hastalığından beni şifalandır. Ya Mecid, bana maddi ve manevi hastalıklardan arınmış bir hayat nasip et. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Özellikle sedef hastalığını neden belirttim orada? Sedef hastalığı çok yaygınlaştı arkadaşlar. Ee, onun için bir katkı olsun istedim. Onun hastalığı çeken arkadaşlarımız için. Günlük zikir sayısı ne demiştik? Ee, üç bin iki yüz kırk dokuz. Ve bugünkü son ismimize geçelim. El-Bais. El-Bais ismi ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran anlamına gelir. Allah her şeyin yaratıcı ve dirilticisi, yaşamın kaynağıdır. O ölüleri diriltip yaşamı yeniden inşa eden tek varlıktır. Onun kudretiyle her şey yeniden hayat bulur. Günlük zikir sayısı beş yüz yetmiş üç. Ya Bais ismini zikreden kişi gaflet ve şiddeti kalkar, zihin açıklığı ve farkındalık kazanır. Zikir Allah korkusunun kalbe yerleşmesine neden olur ve kişi ibadetlerini daha içten severek yapar. Zorluklar ve sıkıntılardan kurtulup huzura erer, manevi rahatlık ve dinginlik kazanır. Ya Bais zikri düşman ve zalimlerin şerrinden korunmayı sağlar. Onların etkisi altında kalmaz. Günde beş yüz yetmiş üç defa Ya Bais ismini zikreden kişi iffetine ve onuruna kastedenlerin etkisinden kurtulur. İftiraya uğramış kişiler için yedi bin yetmiş üç defa okunması iftiradan kurtulmayı sağlar ve doğruyu ortaya çıkartır. Ya Bais isminin zikri insanı manevi anlamda güçlü kılar, gaflet ve şiddetten arındırır.
Daha derin bir farkındalık kazandırır. Ayrıca zorluklar karşısında sabırlı olmak ve huzuru bulmak için bu zikri günlük rutinine dahil etmek önemlidir. Düşmanların etkisinde ve olumsuzluklarından korunmak için kişiler bu ismi düzenli olarak zikretmelidir. Özel duamızı da verelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bais, ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran sensin. Gafleti ve şiddeti benden uzaklaştır. Kalbime Allah korkusu yerleştir. İbadetlerimi içtenlikle yapmayı nasip et. Dert ve sıkıntılarımdan kurtar. Huzura ermemi sağla. Beni düşmanların şerrinden koru. Zalimlerin etkisinden muhafaza et. Eğer iftiraya uğradıysam beni temize çıkar. Doğruyu ortaya çıkar. Ya Bais, hayatıma yeniden huzur ve adalet getir. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Günlük zikir sayısı beş yüz yetmiş üç demiştik. Bu zikir kişinin iradesini güçlendiriyormuş arkadaşlar. Sıkıntılardan kurtulmasına yardımcı oluyormuş. Hayatına huzur getiriyormuş her alanda. Aynı zamanda iftiraya uğramışsa kişiler için çok faydalıymış. Ee, bu videomuzun burada sonuna geldik. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip bana destek olduğunuz için, abone olup bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, öğrendiklerimi ve hala araştırmada olduğum her şeyi size aktarmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Çünkü beraber okuyor, beraber dinliyor, beraber hayretler içerisinde kalıyoruz. Ee, teşekkür ederim tekrar. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.